Hoca ne yapıyorsun? Gölü maya çalıyorum. Aman hoca, göl hiç maya tutar mı? Ya tutarsa?
Hayırdır hocam, ne yapıyorsun böyle?
Göle yoğurt mayası çalıyorum.
İlahi hocam, göle maya çalmakla maya tutar mı?
Ya tutarsa?
Nasrettin Hoca'nın pazara gittiğini gören çocuklar etrafına toplanır. Hepsi düdük isterler.
Hocam bana düdük alır mısın?
Bana düdük alır mısın? Ben de isterim. Hocam bana da düdük alır mısın?
Ama ancak çocuklardan biri Nasrettin Hoca'ya düdük parası verir. Akşama doğru Nasrettin Hoca'nın pazardan döndüğünü gören çocuklar etrafına toplanır. Hepsi düdüklerini sorarlar.
Hocam bizim düdüklerimiz nerede?
Ama ancak Nasrettin Hoca cebinden bir tane düdük çıkarıp parayı veren çocuğa uzatır. Diğer çocuklar,
Hani bizim düdüğümüz?
Nasrettin Hoca
Ee çocuklar, parayı veren düdüğü çalar. Ha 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 ha.